Oğlum ya. Sinir oğlum, ailemiz var ya bizi terk etti burada. Böyle oturmuş bekliyoruz ya.
Evet kanka ya aç, açlıktan nefesim artık yani kokmaya başladı. Hatta banyo da yapamadık baya.
Hmm. Bir, ya- bir yaz yürüyüşe çıkmaya ne dersin? Hem kedimiz de var, gezmiş oluruz.
Evet ya. Sabah da olmuş, hatta daha sabah olmamış.
Akşam olmuş oğlum, ne sabah, gel yürüyelim biraz.
Ya kanka saati mi biliyoruz ya?
Oğlum bu, burada bir tane abi var.
Ne ne ne?
Burada ne yapıyorsunuz?
Ne- Merhaba abi.
Niye kimse yok mu sizin?
Abi biz burada yürüyoruz ya, görmüyor musun?
Kimseniz yok mu?
Yok bizim kimsemiz. Ailemiz bizi terk etti.
Aa,
Biz de şey yaptık.
ama size biraz para veriyorum.
Teşekkürler abi.
Bir şey değil. Rica edeyim. Benim işim var.
Oo,
Hadi görüşürüz.
ay görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Oo kanka ilk payımız bu. Vallahi bir şeyler mi açsak?
Kanka. Evet kanka ya bakkala gidelim ya. Artık nefes nefesim kokmaya başladı. Hadi yemek yiyelim.
Hadi gidelim bakkaya.
Hadi gidelim.
Ya mutfakta da hiçbir şey kalmadı ya.
Ya pis fakirler yapmayın ya. Seni korkut korkutacağınız. Paranız da yok. Dilenmeye mi geldiniz?
Abi bizim payımız var bak.
Hayır ya.
Gel bir bak.
Bizim
Bizim payım.
He.
paramız var.
Tamam, hoş geldiniz.
İyice para göz olmuş bunlar ya, gel.
Aynen ya. Kanka şu cipslere bak. Canım çekti ya, alsak mı?
Aynen ya.
Şu pizzanın güzelliğine bak.
Of oğlum hepsi çok güzel ya. Ama kanka payımız ikisine birden yetmez.
Mal
İkisinden birini alalım o zaman. Hangisi alalım? Cips mi pizza mı?
daha hızlı bitmez. En az en az bir tane alalım.
Hadi pizzayı aldım o zaman, gel.
Ben de aldım.
Abi şuradan iki tane pizza.
Gel.
Ee, onlar yirmi lira olsun.
Tamam.
Afiyet olsun.
Kanka birileri geldi. Bunlar çok zengin.
Ne yapalım?
Tiplere bak.
Ha, bunlar kim? Bir dakika gel.
Hoş geldiniz.
Çocuklar burada.
Aa, bunlar çok tatlı bir çocuklara benziyor.
Merhaba abla ve e, e, abi. Bunlar
Siz ne yapıyorsunuz?
Merhaba, nasılsın?
sinirli ya.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ya ilk paramızla yemek aldık ya.
Hmm, tamam.
Hmm. Anne bir gelsene, seninle bir şey konuşmam lazım.
Tamam. Geleyim.
Anne ben bu çocukları
Kanka bunlar çok sinirli ya.
L B J mi?
ben bunları bayağı biliyor, sahiplensek mi?
Bence bunlar çok tatlılar.
Çocuklar dikkat edin size bir şey yapmasın.
Ya bence de.
Çocuklar.
Bunlar evlat edin.
Tamam abi.
Harbi aynen. Sahiplenelim, yazık çocuklara. Sürünmesinler abi.
Evet ya, üzüldüm ben de çocuklara.
Kanka ben pizza.
Ee, çocuklar buraya bir gelir misiniz?
Evet abi abla ne oldu?
Tamam gelelim.
Biz şimdi başlıyoruz. Ee, evlat edinmek isteniyor, ister, istiyor musunuz siz?
Kanka biz bir konuşsak, biz bir konuşsak olur mu?
Evet, istiyor musunuz?
Gel ya.
Yani biz bir iki dakika konuşalım, fikrimizi söyleriz birazdan.
Zaten konuşun siz.
Ya
Kanka,
Ya bence evlat edinmeniz güzel olur.
kanka ben çok
kanka bunlar çok iyi yani.
kanka ben çok emin olamadım.
Abi, neyine emin olamam oğlum.
Parayı al sen, tamam mı? Bu çocukların aldığı bütün her şey benim hesabıma olsun.
Bunlar çok tat, tatlı birine benziyor.
Onların şimdi deme.
İyi birilerine benziyor. Bence bir denesek mi?
Beyefendi kapının üstüne Beyefendi bir daha kapının üstüne çıkmazsanız sevinirim.
Ya kanka deneyelim de ben emin olamadım.
Kanka bir deneyelim yani, en fazla ya bize şiddet uygularlarsa en fazla pencereden kaçarız.
O da şimdi hadi işine dön.
Sen bana güven. Ben biliyorsun zaten e, risk risk alan bir çocuğum biliyorsun.
Evet ya.
Bu zamana kadar riskle yaşadım. Bir şeyler yaparız yani, merak etme.
Evet.
İlk önce bir deneyelim, bir yaşamayı deneyelim onlarla.
Evet. Kedi kedime güveniyorum ki kedime de iyi bakacaklar. Bir dakika ben onlara bir şart söyleyeceğim. Gel kanka. Abi abla.
O nereden çıktı be?
Evet, ne oldu?
Hey, bunlar bizim kedimiz de eğer bu kedilere de mama alırsanız biz geleceğiz.
Tamam. Biz bunları zaten mama alırız.
Mama var mı? Mama var mı ki burada?
Tamam biz o zaman sizle geliyoruz.
Beyefendi.
Aynen.
Mama
Ben zaten kedileri çok severim. Ben bakarım onlara.
yarın gelecek.
Benim kişi benim kişi be- benim kişinin ismi Kara.
Şu an mamamız hiç yok.
Benim kişinin ismi Kaya.
Çocuklar mama yok mu? Yarın gelecekmiş. Biz yarın alırız, tamam mı?
Tamam yarın geliriz.
Tamam zaten onlar dayanırlar. Bizim gibi onlar da aç.
Tamamdır.
Tamam o zaman.
Tamam ben oturdum. Kanka sen de arka tarafa otur.
Ben de oturdum.
Oo, bu araba bayağı lüksmüş. Baba sen bunu kaç paraya aldın ya? Bayağı güzelmiş bu.
Oğlum benim aldığım zaman iki milyon Robux falandı.
Evet baba ya.
Şimdi kaç Robux bilmiyorum işte.
Yani bu arada pa- pahalı o ya.
Oha.
Geçtiğim zaman da ben bu arabanın
Oha.
Neyse hadi gelin.
ismini de öğrenmiştim. Risk aldığım zaman bunun ismi Bugatti Veyron diye biliyorum ama bilmiyorum. Hadi gel içeri geçelim.
Vay eve bak.
Oy muhteşem.
Uf uf uf.
Oğlum L E D'li
Kanka.
Gelin çocuklar, ben size odanızı göstereyim.
televizyon var. Oğlum duvara bağlı televizyon var.
Oha televizyona bak. O, oha.
Oğlum çok büyük lan bu.
Gelin çocuklar, biz evimizi, biz size evi tanıtırız.
Çocuklar sonra anneni
Gelin odanızı göstereyim size.
O asansör.
ben de bir şey
Oha.
şöyle.
Çok iyi ya.
Yani odamız burası.
Kanka.
Yani istediğiniz üstte yatsın, istediğiniz altta yatsın. Ama kavga yok, tamam mı?
Tamam.
Ya biz kavga etmeyiz ya. Yıllardır biz tekiz.
Kanka ilk üst tarafı ilk kapan kazanır.
Tek yaşıyoruz.
Üst taraf benim.
Tamam.
Tamam ben de alt taraftayım. Ben alt taraf, üst tarafı çok korkuyorum ya.
Tamam, üst taraf benim.
Ay çok mutlu oldular ya.
Ee, Ayya baba bizim üstümüz çok pis de biz hangi kıyafeti giysek acaba?
Kıyafet var mı?
Ben zaten size alışveriş yapmaya gideceğim birazdan.
Tamam.
Hazırlanayım ben size alışveriş yapalım.
E o zaman biz banyo mu yapsak ya?
Gel kanka bizim.
Kanka ban...
Biz bu duş alalım.
Biz bir duş alalım.
Oy oğlum bu ne lan böyle? Oha.
Televizyon mu bu ya? Bu televizyon mu?
Oğlum televizyon. Oğlum ayna ayna o görmüyor musun? Köymüş o sen.
Ne televizyonu?
Çocuklar
Kocaman.
çocuklar sonra tamam, sonra bakarsınız artık. Bir banyo yapın.
Neyse ben şeye gideyim.
Tamam mı?
Tamam.
İlk önce ben yapacağım. Kardeşim çıkar mısın?
Üstüne alayım çocukları.
İlk önce ben yapacağım.
Tamam. Tamam çıkıyorum.
Banyo var. Aşağıda bir tane daha banyo var. Oraya gidip gidiyorum.
Tamam ben oraya gidiyorum. Aa ben buradan jacuzziye atlıyorum. Yuhuu.
Oğlum riskli batana şimdi bir Allah korusun.
Bakayım. Hı, bak şunlar çok güzelmiş.
Tamam duş alalım, duş alalım.
Ben şunları yani falan böyle yapıyorum.
Bıcı bıcı.
Oh mis mis gibi oldu.
Evet benim banyom bitti. Suyu da kapatayım da şimdi. Ellerimi de yıkayayım.
Neyse.
Ee, benim banyom bitti de ben
Tuvalete de gideyim.
Üstlerinizi getirdim alın.
ben sırılsıklam oldum. Ha tamam. Ben giyinirim şimdi içeride.
Banyodan sonra girer, giyersiniz.
Teşekkür ederim.
Hı, tamamdır.
Ya ya anne anne tayak var mı ya?
Efendim?
Ben saçımı tayamak istiyorum. Tayamak istiyorum saçımı.
Tamam.
Uf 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 giysilere bak abi.
Ben sana vereyim tarak.
Şimdi şuradan bir saçımızı da adam ettik mi?
Tayak istiyorum.
Tamamdır.
Al.
Oo.
Ay niye bu kalmış? Abi birazcık yiyeyim.
Teşekkürler anne. Görüşürüz.
Al bu da üst, üstün senin.
Kanka saçım nasıl
Biraz.
Oo.
olmuş? Saçım nasıl olmuş?
Oo kanka yakıyorsun.
Mis gibi görünüyor. Hadi sen de giyin de aşağı gel çabuk.
Tamam giyiniyorum.
Lütfen. Oo, vallahi maşallah yepis yeni olmuşsunuz bakıyorum da.
Vay yeşil olduk ya baba ya. Uf.
Alışın. Bundan sonra hayatınız böyle olacak, alışın bak.
Oo yakışmış. Yani çok tatlı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Neyse.
Ya baba şimdi e, babam nerede ya? Baba neredesin?
Burada, buradayım oğlum.
Ya baba şimdi ben bir şey soracağım. Allah korusun maazallah da. Ya şimdi diyelim e, evimize biri girdi. Mesela bizi çok beğendi diyelim bizi kaçırdı. Bu, bu evin güvenlik sistemi var mı acaba? Şimdi ben bunu merak ettim de.
Ben geldim.
Oğlum kapıları bak açık bak şimdi mesela biriniz bir mesela dışarıya çıkma.
Çocuklar hepiniz çok tatlı olmuşsunuz.
Dışarıdan böyle zorlamaya çalışıyor bak.
Anne sen bunu özel mi seçtin bu şapkayı?
Evet. Özel
Baba,
Çok
seçtim.
baba diyelim, baba diyelim gece elektrikler kesildi.
komik.
Ne olacak şuraya? Hadi diyelim çalışmadı kapı.
Oğlum elektrik gitse de kapı çalışıyor. Zaten onun elektrikle alakası yok.
Ha, kanka.
Otomatik kilit yapıyor.
Ha, çok iyi.
Kanka yedek güç vardır, yedek güç. Yedek güç devreye giriyordur.
Tamam o zaman korkmamıza gerek var. Biz, biz biraz televizyon izle, izleyebilir miyiz daha doğrusu sormayı unuttum da.
Ya, ya baba, baba altta havuz var mı?
Tamam.
Oo havuz var.
Kanka ben biraz film izleyeceğim.
Evet.
Oğlum yeni kıyafetlerine emin misin bak?
Ben biraz okul hayatına bakacağım.
Efendim ya baba çıkartırız ya. Kıyafetle girmeyelim.
Tamam gel ben seni gel ben sana ş- yukarıya çıkarayım seni bir.
Oley. Baba, baba.
Ha, tamam oğlum sen burada böyle güzel giyin ben seni götüreyim hemen aşağı.
Mayolayımı giyeceğim.
Ya baba, ya ben bir şey isteyeceğim de senden bir aşağı gelsene.
Baba.
Ee, Efendim o oğlum buyur.
Ya baba şimdi bu e, milletin işte affedersin tableti vardır, telefonu vardır da bizim öyle bir eşyamız yok. Onlar da oyun oynanıyormuş ya. Bize bir tane alsan mı? Hatta bana alsan.
Aa, bak, olmadı şimdi ayıp ediyorsun oğlum bizde var tabii. Ben bir dakika getireyim size hemen. Nerede? Şu şurada bir yerdeydi galiba. Ha evet.
Oğlum gel bakayım şimdi. Hangisini istiyorsun? Telefonu mu tableti mi?
Ee, telefon daha güzel olur.
Al oğlum buyur.
Oo teşekkür ederim. Tamam ben bir kardeşime bakıyorum. Kardeşim nerede baba?
Yukarıda mayo falan giyiyor. Havuza gitmeye meraklandı aşağıdaki.
Tamam ben bir gideyim.
Ben geldim.
Kardeşim bak telefonum var, fotoğraf falan çekiş.
Oo çok iyi ya.
Bu işim o.
Instagram falan da yüklü.
Oğlum gel ben seni gel seni havuza götüreyim.
Baba, baba, havuz. Baba havuz. Oley. At beni baba at.
Hop. Hadi bakayım.
Kanka. Kanka arkamda dur.
Oğlum onunla girme bak. Onunla girme.
Kanka arkamda dur, poz ver, fotoğraf çekeceğim.
Hadi çek kanka.
Hop çekiyorum.
Çek.
Çektim. Oo kanka.
Ne kadar tatlı var ya. Ne olmuş.
Efsane çekmişsin kardeşim. Ben bunu Instagram'a yükleyeyim bakayım beğenecekler mi? Bir bakayım, yükleyeyim bunu ben.
Yükle kanka.
Hanım vallahi çocuklara da iyi iş etmişsiniz. Çok tatlılar vallahi ya. Çok da.
Evet ya.
Baba.
Çok tatlılar.
Baba. Baba bu ev bu ev renk değiştiriyor mu baba?
O nasıl bir güç oğlum?
Oğlum o kadar da değil yani. Sen ev renk değiştiren ev gördün mü hiç?
Ya ama ben öyle hayal etmiştim. Rüyalarımda hep onu görmüştüm ya.
Kardeşim ben sana daha kaç sefer açacağım.
Ya üzüldüm ben şimdi ya.
Baba kusura bakma ya, kardeşimi biraz fazla öğretemedim de ya. O kardeşim rüyalar, rüyalar gerçek değildi. Bunu bilmiyor musun? Rüyalar gerçek değildi.
Ama ben ev renk değiştirir diye düşündüm. Ee,
Ya baba.
Ee, gelin gelin. Aa, nereye gitti bu?
Alay alay geçer ya, sen onu boş ver.
buradayım.
Alay alay geçer.
Ya oğlum. Aşkına boğulacaksın harbi boğulacaksın. Gel şuraya.
Baba o yüzme biliyor.
Ya baba ben yüzme biliyorum.
O yüzme biliyor. Ben onu yüzme öğrettim. Valla şıpır şıpır yüzüyor. O var ya.
O ne olur ne olmaz kram falan girer, girer ayağına. Şimdi şey olmasın. Gelin ya.
Hadi baba.
Hanım bir ne?
Baba.
Baba.
Yemek var mı?
Baba bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi ben bu fotoğrafı ben fo- fotoğrafı Instagram'a yükledim ama bu benim fotoğrafı on bin kişi kalp atmış.
Ne oldu?
Sence bu normal mi?
Oha.
Oh my god.
Galiba e, her şey çok hızlı oldu. Ben onu anladım.
on bin kişi kalp atmış.
Hı hı.
Kanka bizim çektiğimiz fotoğrafa on bin kişi e, kalp atmış lan. Çok tatlısını falan yazmışlar.
Oha. Baba. Baba bizim araba renk değiştiriyor mu?
Oğlum <laughs> sen ne renk sevdalısın bakayım ha? Maalesef o da olmuyor maalesef.
Ya baba ben renk değiştiriyor sanıyordum. Rüyalarımda hep öyle gördüm.
Şunu al.
Baba ben baba ben koştur koştur duramıyorum ben.
Gel gel buraya. Şunu baba şunu al ağlama.
Ben koştur koştur duramıyorum baba.
Gel. Al şunu ağlama.
Ben koştur koştur duramıyorum. Aa!
Gel bakayım buraya sen be. Gel gel gel.
Baba beni yakalayamazsın, ben koşucuydum. Aa.
Buraya. Gel buraya.
Yakalayamazsın. Beni yakalayamazsın.
Anne.
Beni yakalayamazsın.
Anne.
Beni yakalayamazsın.
Anne.
Beni yakalayamazsın.
Anne.
Ne oldu? Efendim?
Aa babam geldi.
Anne gel benimle oyun oyna.
Aa baba geldi buraya, kaç.
Ama oğlum ben işler yapıyorum.
Aa.
Tamam anne yap o zaman.
Aa. Baba yakaladım beni ya.
Hadi.
Of.
Baba, baba ben jacuzzi istiyorum baba.
<laughs>
Baba ben jacuzzi istiyorum.
Tamam girin. Hatta ikiniz de girin istiyorsanız.
Ben atlıyorum. Allah. Oo. Totom acıdı biraz ama neyse.
Kenar Ben kenara oturacağım. Şimdi ıslanmayayım. Ayağımı sokayım.
Kanka ayaklarım bir farklı bir farklı var ya oğlum, jacuzzi sıcakmış lan.
Kanka kanka foto çek. Foto belki çok izlenir.
Dur çekeyim bakayım. Hop çektim. Abi bir bakayım şimdi, göndereyim bunu. Gönderdim.
Baba, baba senin kıyafetlerin ne? <laughs>
Kanka oha kardeşim.
Evet.
Oğlum bu seni çektiğim fotoğraf var ya oğlum, elli bin kalp almış lan.
Ne oldu? Ühe.
Bu ne oğlum?
Sesim değişiyor.
Ne kadar çok şey oluyoruz oğlum, takip ediliyoruz. Bu ne böyle?
Ühe.
Yok.
Baba, baba senin kıyafetin rengi değişiyor.
Ay baba bir şey baba ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ay. Evet.
Baba ben bu Instagram'dan korkmaya başladım. Ben bu Instagram'ı siliyorum. Neden biliyor musun? Şimdi ben bu e, fotoğrafları attım tamam da elli bin şimdi kişi beğenmiş. Şimdi elli bin kişinin arasından birisi hırsız olup evimize gelip bi- bizi kaçırsa abo ben çok korkarım.
Oğlum ya. Ay, çok safsın da. Oğlum bak bizim ünvanımız var. Bütün şehir bizim varlığımızı biliyor. Siz de bizim oğlumuz olunca otomatik siz de ünlü oluyorsunuz. Yani o kadar basit. Korkmaya gerek yok. Sakin ol.
İnşallah öyle diyorsundur baba.
Baba o
Abo kardeşim saat on iki olmuş baba, gecenin on ikisi olmuş. Biz uyuyalım bence.
Hmm, aynen siz bir gidin yat.
kafasına
Kanka oğlum beni duyuyor musun?
Kardeş.
Sabah kalkamayacağız kanka, ben yatıyorum gel.
ya topum havuza kaçtı ya. Ee,
Neyin kaçtı?
top topum. Top gitti top.
<laughs> Ben alırım onu oğlum. Sen, ben onu alırım. Sen hadi yatağa git, ben alırım onu.
Tamam baba ben gidiyorum. Kedime yatak nerede kedime?
Yanında yatsın kedin. Seviyor seni sonuçta. Yapışmış baksana.
Tamam.
Ya kanka ben sensiz uyuyamıyorum.
Hadi iyi geceler anne.
Kardeşim neredesin? Heh, tamam gel oğlum uyuyalım bak, akşam oldu.
Ya giydim giydim.
Sana da iyi geceler.
İyi geceler.
Anne hadi gel, hadi gel biz de yatalım ya.
Abiş, abiş.
Oğlum bir şuşla uyumaya çalışıyorum şurada öf.
Şunu da koyalım da.
Yam yam.
Ya ne oluyor ya Allah'ım ya evde sıkıştı.
Abi.
Gel bakalım buraya küçük velet seni.
Uyuşamıyormuş. Aa sen kimsin be?
Susun susun, babanız duymasın.
Kardeşim.
Susun gelin.
Kardeşimi bırak çabuk. Yo hayır ben sana güvenmiyorum. Kardeşim, ya kardeşimi bıraksana.
Piş.
Kardeşimi bırak ya.
Nyam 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 nyam.
Gitmemiz lazım.
Ş, kardeşimi bırak. Kardeşimi bıraksana. Lan alo. Ya kardeşim gitti. Baba ya baba.
Kaç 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 kaç.
Uyansana baba uyan ya uyan ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen burada kal yoksa seni öldürürüm tamam mı? Kardeşini de alıp gideceğiz.
Baba kardeşim kaçırdı ya.
Nyam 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 nyam.
Sen hala niye ayakta uyuyorsun? Kardeşim kaçırdı. Eve biri girdi.
Hey! Açıldı mı?
Piş.
Gel buraya velet.
Bıraksana beni.
Lan!
Aa baba beni kaçırıyor.
Lan!
Gitmemiz lazım.
Baba yardım et beni kaçırıyor.
Çocuğu bırak lan!
Baba beni kaçırıyor.
Lan! Çocuğu bırak!
Baba kaçırıyor yardım et.
Lan!
Kardeşin de orada zaten gideceğiz.
Nyam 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 nyam.
Size daha iyi bir hayatı yaşatacağım.
Ya sen ne uykucu bir
Nyam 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 nyam.
Oğlum yetişemedim.
kardeşsin. Uyansana. Lan kardeşim uyansana.
Lan!
<laughs> Size size iş size işçi gibi çalıştıracağım.
Yetişemedim şuna. Polis arası polis arası.
Ya uyansana.
<laughs> Veletler size.
Sen beni, sen benim daha kim olduğumu bilmiyorsun. Ben aksiyon seven bir herifim tamam mı? Sen beni hayatta çalıştıramayacaksın. Ya kardeşim uyansana.
Alo? Alo?
Alo.
Alo beyefendi ya çocuk
Şimdi gelin bakalım burada çalışın tamam mı?
var.
Benim sözüm dinlenecek burada tamam mı?
Evet.
Gelin. Kardeşin de düştü gel.
Ya ben polis bey Allah aşkına evime hırsız girdi. İki tane çocuğumu da kaçırdı ya. Bir tane bir de karı, bir tane karı.
Seni, seni uyandırmanın
Bir tane böyle maske.
Artık burada çalışacaksınız tamam mı?
tek bir rolü var. Seni uyandırmanın, seni uyandırmanın tek bir rolü var.
Benim sözüm geçecek bu ailede hep. Tamam mı?
Tamam be gider misin artık?
Allah aşkına benim çocuklarımı bulun.
Nyam nyam nyam.
Tamam.
Günaydın kanka.
Ya bir kadın bizi kaçırdı sen.
Neredeyiz biz?
Sen niye hala daha uyuyorsun? Bir kadın bizi kaçırdı
Gelmişsiniz.
Beyler, beyler özel, özel
kaçırdı. Kadın bizi
<laughs>
operasyon
Ne?
kaçırdı.
Ne? Kaçırdı mı?
Sizi kaçırdım küçük veletler.
SWAT arabasını
Ya, ya sen hayırdır lan?
<laughs> Bu kadar enayi olacağınızı hiç düşünmemiştim.
Ya bak senin kafana top fırlatırım.
Şimdi çalış yoksa bak.
Şimdi çalış yoksa tokatımı yemeysin, tamam mı? Tokatımı yeme, çalış.
Bak seni vurayım oğlum.
Tokat atarsan bak vallahi tokat atarım.
Kardeşim gel şuraya, tamam be çalışacağız.
Çalış.
Git artık.
Çalışın burada. <laughs> Veletler sizi ya.
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim. Kardeşim bir yanıma
<laughs>
Ağla.
gelsene. Bir bak şimdi beni dinle.
Neyse ben şunun babasını bir arayayım da.
Kardeşim benim elimde her zaman hazırlıklı bir çekiç vardı.
Alo?
Alo.
Bunu onun kafasına
Sen kimsin?
Ben sizin çocuklarınızı kaçıran insanım. Şimdi çocuklarınız benim elimde.
gel beni takip et. Telefonla konuşurken
Bana beni de
Geliyorum.
kafasını indireceğiz.
çocuklara bir şey yaparsan vallahi seni öldürürüm vallahi. Kaçsın ya.
Hayır, hayır bir şey yapmayacağım. Çocuklarınızı almak istiyorsanız sadece bir milyon Robux getirmeniz yeterli.
Ulan ben seni nereden bileceğim çocuklara zarar vermeyeceğini?
Hayır, onlar sadece güvende şu an. Ben onlara bir şey yapmıyorum.
Kanka arkası, arkasını döndüğünde var ya kafasını bir tane çekiç tamam.
Sadece çalıştırıyorum o ezikleri.
Ulan benim çocuklarımı ezdikleme Allah'ın kapısız. Vallahi bulurum seni bak ha. Aptal karı.
Ya boş yapma da bana bir milyon Robux lazım.
Alo.
Kanka bunun
Alo.
Yani
kapısı
Ulan o
çocuklarını istiyorsan bir milyon Robux'u bana
bunun bunun kapısı açık
Başka
vereceksin, tamam mı?
zaten.
ya.
Bunun kapısı açık var ya, bunu bayılttığımız gibi bunu bayılttığımız
Beyefendi.
da bak
gibi polis.
Acaba
uyarıyorum seni. Eğer çocukların bir şeyine baş bir şey olursa benim çocuk
Bir şey yapmıyorum, merak etmeyin.
Şşş.
beyefendi.
Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun?
Al sen bunu. Al sen bunu. Al sen bunu. Al sen bunu. Kanka koş.
Ne yapıyorsunuz?
Baya.
Kanka koş.
Bir milyon Robux.
Aa,
Yüzme biliyoruz. Koş koş koş. Polise çabuk.
size var ya, ah, gelin lan buraya, eşyol eşekler size.
Gel.
Abi polis abi.
Polise koş.
Polis abi.
Kanka çok çok hızlı yüzüyor. Çok hızlı yüzüyor.
Gelin buraya.
Polis abi tut onu tut onu.
Siz arabaya atlayın, ben onu halledeceğim.
Polis abi tut onu oyda tut onu.
Bu evde. Buyda buyda buyda.
Ya polisi çağırmışsınız. Eşyol eşekler. Ne yapıyorsun? Tamam. Tamam teslim olacağım, tamam. Tamam teslim olacağım.
Kaldır elleri. Geç önüme. Geç.
Bizim ev buyda. Bizim ev. Bizim eve mi gidelim?
Babam ya ya dur polis abi.
Tamam, siz gidebilirsiniz çocuklar, yolu biliyorsanız.
Bekle polis abiye söyle, polis abiye soracağım. Polis abi bizim babamız nerede?
Eve eve gidebilirsiniz diyor.
Polis abi bizim babamız nerede?
Be- Gelin arabaya atlayın ben. Arabaya atla, gel buraya.
O.
Geç arabaya geç.
Tamam be.
Tamam çocuklar sizi
Sizi var ya öbür gün de alacağım.
Ne oldu lan?
Küçük size.
Ne oldu? Hırsız abi ya. Ağlama hadi bakayım. Yat aşağı.
Bir gün sizi benim elimde olup çocuklarım olacaksınız, tamam mı? Size bütün işkenceleri
Hı hı.
Aa baba baba bir geldik.
çektireceğim.
Ay baba ödüm koptu.
Baba baba.
Çok
Baba baba baba. Baba özledim seni baba. Baba.
Ben gidiyorum.
Gel sen gel buraya. Allah.
Baba. Baba baba.
O çocuklar var ya, o çocuklar bir gün benim olacak, tamam mı? O çocuklar bir gün benim olacak.
Geç
Ya baş git.
Anca rüyanda
geç öne
Hala yüzünden korkuyorum, baş git çabuk.
görürsün.
Aferin.
Ya sana ne? Polis beni yakalamasaydı var ya sizde çok işim olacaktı ha benim.
Lan.
Benim işim olacaktı.
Buraya polis var. Olmaz.
Kanka kuytu.
Hadi uzama kardeşim.
Salak kal.
Kanka kuytuyduk ya. Valla ödüm koptu.
Hadi.
Ne terbiyesiz bir
Geber lan
Evet.
insanmış.
aptal kal.
Ödüm koptu ya.
Allah'ım.
Baba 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 seni özledim baba.
Bugün de var ya senin canını okuyacağım polis.
Çık lan dışarı.
Baba ben çok korkuyorum
Gel.
Baba baba
Gel.
baba.
baba.
Baba annemiz nerede?
Geç geç önüme.
Ayıptır söylemesi, bizim annemiz nereye gitti?
İşte mi çalışıyor?
Ya aynen annen sabah işte mektup yapmış işte yana çalışacağım falan var diye çıktı erkenden ya.
Geç. Geç. Al gel. Sana şöyle ayağına sıkayım da gör çocuk kaçırmak neymiş.
Baba ben ne yaptım biliyor musun? Baba biz nasıl kaçtık biliyor musun? Şimdi bu kardeşim cesaretli olmadı. Abla seninle konuşurken kafasına bir çekiç vurdum. O yere bayıldı.
Vay be oğlum var ya bir şey diyeyim mi?
Ne yaptım ben ya?
Tüm hatırlatıyorsunuz. Valla ben böyle ben de böyle cesurdum.
Şu aileden de özür dilemeye gideyim ya. Çok geç kaldım.
Baba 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 baba. Baba ben seni özledim baba.
Gel gel sen gel.
Baba baba baba.
Ya ben de annemi...
Sen bana yapmadan duramayacaksın değil mi lan? Hı?
Ben bir annemi arayacağım baba.
<laughs> Baba.
Ben bir annemi arayacağım. Dubai neredeymiş?
Tamam oğlum.
Aya aya ben de özledim. Ama
Polis bey ne oldu?
Beyefendi.
babamı daha çok özledim.
Şey,
Polis bey ne oldu?
Anne, anne nerede anne?
Ya memur bey bizi memur bey bizi şey yaptı var. Heh açtı. Anne neredesin?
Heh, tamam şükür eve gelebildim.
Aa geldi
Oh.
Hala.
geldi.
Ha tamam iyi bari.
Geldi mi?
Ya ne oluyor burada? Polis niye var burada? Bu olay ne oldu?
İçeri ha, uzun hikaye geç işleri boş ver. Gel uzun hikaye ya.
Tamam. Anlatın bakayım. Ne oldu?
Allah Allah
Anne şimdi
Ben yokken neler
razı olsun.
sakin ol. Bak sakin ol şimdi, tamam mı?
yaşadınız?
Biz iyiyiz bak, güvende, şimdi sakin ol, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz akşamleyin uyurken e, kadının bir tanesi geldi bizi kaçırdı kardeşimle, tamam mı?
Tamam. Evet.
Evet.
E, ama korkma, şimdi kaçırdıktan sonra bizi gördü, biz ayrıldık dedik. Sonra bu kadın gel, e, geldi babamı aradı, tamam mı? Babamla falan konuştu, bir milyon nüfus geçirirsen falan dedi. Ondan sonra bu kadın gizli gizli konuşurken ben kafasına bir tane çekiç vurduydum. O orada bayıldı. Ondan sonra biz kardeşimle koşmaya başladık. Koşmaya...
Aferin oğlum sana.
Aynen, bayılttıktan sonra işte anne e, polis böyle geldi işte.
Vay.
Kadın arkamızdan geliyordu. Polis onu yakaladı, bizi evimize getirdi yani olay bu. Biz de iyiyiz.
Aferin size yani kafasına çekiç bulmuşsunuz.
Köpeklere bak.
Tebrikler.
Köpek. Bak bak bu da benim kedim köpek.
O kadar yakından izleme gel şuraya. O kadar yakından izleme. O küçük göz.
Gözlerim bozulur.
Bak.